Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamaz. Gönlümdeki köşk olmasa.
Kesik çayır içilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan geçti yarlar, seven yardan geçilir mi? Aman desinler desinler ceplerimizi günler, şu
Atakum Engelli Meclisi bir kültür alanı, bir buluşma alanı, bir farkındalık alanı. Bu önceki dönemden bu tarafa devam ediyor. Giderek geliştirerek e, sürdürüyoruz. E, bu ikincisi daha evvel de böyle bir etkinlik yapmışlardı. Engelli yurttaşlarımızın hem sanata alıştırıyoruz, hem hayata tutunduruyoruz, hem de toplumun içinde biz varız, bizi görmezden gelmeyin demelerini sağlıyoruz.
Arkadaşlarımız, engelli arkadaşlarımız çok heyecanlı. Bu sene onları toparlamakta biraz zorluk çekindik. Çünkü bu sene afeti yaşadık, çok büyük deprem yaşadık, sel yaşadık. Onun için arkadaşlarımızı bir araya getirmekte biraz zorlandık ama biz zoru başardık. İnşallah değişik bir gökkuşağı korosunu su, e, izleyenlerimize sunacağız. İnşallah e, hiçbir yanlışımız, kusurumuz olmaz diye düşünüyorum. Şimdi e, çok profesyonel değiller biliyorsunuz. Amatör bir topluluk oldu bizimki. Yanlışlar ve hatalarıyla arkadaşlarımız kabul edecekler. Ee, daha çok kadın ağırlıklı. Şöyle gökkuşağı koromuzda normal e, arkadaşları, öğretmenlerimiz de var. Çünkü öğretmenleriyle birlikte daha kendini emin hissediyor çocuklarımız. Onun için biz öğretmenlerimizi de kattık. Ee, onun için koromuza Gökkuşağı ismini verdik. Ee, şöyle engelli arkadaşlarımızı topluma kazandırmak, sosyalleştirmek, yani onların o kadar güzel, şu anda o kadar heyecanlılar ki anlatamam size, sanki profesyonel bir sahneye çıkmış gibi heyecanlılar.
Solistlerimizden biri mikrofonu arz ediyorum. Hocam çok